Beyaz perdenin ve televizyon dünyasının taçsız kraliçesi.
Aa, yok canım.
Türkiye'nin bir numaralı çöp çatanı.
Ben mi?
Şov dünyasının süperstarı.
Ay çok teşekkür ederim.
Afeti Devran, Zuhal Topal ve Mustafa Kotan'la...
Aa, o ne be? Sadece Mustafa Kotan mı?
Of tamam, orayı bir daha alalım. Yönettiği dizilerle tüm Türkiye'yi ekrana kilitleyen dahi yönetmen, Allah vergisi sempati ve yakışıklılığıyla genç kızların gönlünde taht kurmuş erkek güzeli, mümtaz kişilik, soyunmaz erkek Mustafa Kotan'la Zuhal Topal'ın günlüğü başlıyor.
Ha? Daha? Oh!
Günaydın, günaydın, günaydın. Süper F M'in süper ötesi dinleyicileri. Canımın canları. Efendim Zuhal Topal'ın günlüğü başladı.
Benim biraz uykum var ama ya.
Yoktur, yoktur.
Vallahi bak gözlerim kapanıyor.
Ya Mustafa, bizim burada işimiz insanları uyandırmak, zımba gibi yapmak. Sen hala uyku diyorsun ya.
Ne yapayım, yalan mı söyleyeyim Zuhal, uykum var.
E biraz zorla kendini, enerjik ol ya.
Zuhal bak, ben insanları yalan söyleyecek karakterde birisi değilim.
Sen.
Evet, benden her şeyi iste ama dinleyicileri kandırmam isteme. Ölürüm daha iyi.
Ay hadi bilmesek inanacağız daha, tövbe yarabbim.
Dün rüyamda ne gördüm biliyor musun?
Hayırdır, ne gördün?
Kim Kardashian'ın meşhur yerine. Böyle dolunay gibi geceme doldu.
Tövbe tövbe, gene zıbıttın. Anca rüyanda görürsün zaten.
Ama çok güzel rüyaydı ya.
Sonra?
Sonra baktım konuşmaya başladı benimle.
Ee.
Böyle bana diyor ki gel gel.
Dur be, korkuyorum. Ne öyle değnekçi gibi gel gel gel.
Sonra zaten para istedi karı.
Al bak işte değnekçiymiş.
Vallahi öyle çıktı be Zuhal.
Verdin mi para?
Vermedim. Ben bu işi parayla yapılmasına karşıyım dedim.
Değnekçiliğin.
Yani bir manada öyle denilebilir.
Sen ne biçim rüyalar görüyorsun ya?
Ne yapayım Zuhal? İki tepsi su böreği yedim. Uyudum öyle oldu. Allah Allah.
Of, iki tepsi su böreği mi yedin yatmadan evvel?
Vallahi yedim Zuhal. Bu ara dedim ya yazın çok yiyorum diye.
Yeme yeme. Efendim Zuhal Topal'ın günlüğü Mustafa'nın tuhaf rüyaları ve sağlıksız beslenme koşullarıyla başladı. E, saatlerimiz dokuzu gösterdik. İnşallah daha manidar ve daha derin meseleler konuşuruz diye umuyorum. Şimdi güzel bir şarkı arası veriyoruz.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Yasal uyarı. Zuhal Topal'ın günlüğü okunmaz. Dinlenir.
Efendim isterseniz şöyle haberlerimizde neler var bir göz atalım dilerseniz. He?
Senin bu ciddiyetin. Peki bakalım.
Evet, senin aksine birisi de ciddi olsun burada zaten.
Buyurun.
Efendim yapılan bir araştırmaya göre yaratıcı insanlar daha fazla kabus görüyormuş.
Kim diyor bunu?
Ne oldu, zoruna mı gitti? Sen görmüyor musun kabus?
Yo vallahi ben manda gibi yatıyorum. Hiç görmem.
Estağfurullah, insan kendini ne kadar iyi tanıyor ya. Ee, son gördüğün rüyayı hatırlıyor musun?
Ee, Gördüm ama hatırlıyorum tabii ki de söylemeyeyim burada yani.
Niye?
Gerek yok.
Allah Allah.
Bipe yazık olur be. Fatih yorulmasın, boş ver.
Bipe yazık olur. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Bakın efendim haberimiz şöyle. İtalya'da vegan bir çiftin bebeklerinin velayeti çocuklarını sağlıklı beslemedikleri için devlet tarafından alınmış.
Ben bu veganları da anlamıyorum. Yok et yemem, süt içmem, yumurta yemem. Ee,
Senden zaten böyle şeyleri anlamanı beklemiyoruz Mustafa. Sen sadece buraya gelmeden önce yumurta falan yeme yeter.
niye?
Niye olacak? Küçücük stüdyodayız zaten, tahmin et.
Her şeyi büyüttüler de şu stüdyoyu büyütmediler.
Seni de gözümüzde fazla büyütmüşüz Mustafa, onu ne yapacağız? Tam bir hayal kırıklığı oldun.
Vallahi ciddi, ciddi söylüyorum ya.
Ne yapacağız? Senin için özel stüdyo mu yapacağız?
E ne var, niye yapmıyorlar ya?
Ay Fatih söyleyeyim yöneticilerimize, kırsınlar şu duvarları, Mustafa Bey sığamıyor.
Evet.
Yazın öyle yemiş yemiş artık hiç sığamıyor. Benim üstüme oturacak yakında.
En azından vallahi bir şey yapsana, buradan Yalçın Bey'le Ali Bey'e sesleneyim.
Seslen seslen, onlar son bir kez seslenecekler sana. Kısa bir ara.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal ve Mustafa Kotan'la Süper Sabahlar.
Aa ya, nereye geldik biliyor musun Mustafa?
Nereye?
Senin kuntik köşene.
En sevdiğim köşe. Bu.
Evet, Mustafa Kotan postasının ilk sorusu Gazi Osman Paşa'dan, evet Yusuf'tan geliyor.
Heyecanlıyım.
Mustafa apartman diksin diye müteahhite arsa verdik. Geçen bir bakayım dedim bizim arsa ne halde diye. Apartman dikeceğine Luna Park dikmiş. Ne yapacağım ben şimdi, gondolda mı yaşayacağım <laughs> diyor.
Ne bileyim, müteahhit miyim ben ya?
Yazık ya. Yönetmen olduğuna da inandıramadık gerçi seni ama kimse.
Vallahi sus.
Ne yapsın peki adam?
Ee, vallahi yapacak bir şey yok Zuhal'cığım. Beni ilgilendirmiyor. Herkesin kendi hayatı.
Sormayın şuna soru. Bu köşeyi de kaldıralım zaten.
Ha niye sormasınlar? Ne güzel soru sorsunlar ya.
Ne cevaplıyorsunuz ne bir şey yapabiliyorsunuz ya.
Başka soru yok mu?
Yok başka soru moru yok. Yok sana soru.
Niye böyle yapıyorsun şimdi?
Mustafa ben uydurayım biter. Mustafa abi rüyamda piton gördüm ne demektir?
Sus piton deme.
Niye? Bak tüylerin kabardı bir anda.
Bir arkadaş.
Senin bu pitona olan düşkünlüğün, zaafın.
Çok seviyorum yılan ya.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Ben görsem valla üç metre zıplarım. Yani hiç sevmem.
Vallahi ama. Korkar mısın?
Korkarım.
Aa.
Aslan gelse şuraya valla kılımı kıpırdatmam. Bir arı, bir arı bir de yılan.
Aslan. Hiç arı soktu mu seni?
Soktu bir kere.
Arı sokunca ne oluyordu? Hani hayır yaşayan da söylüyorum.
Şişiyor.
Uzun mu yaşıyorsun bir şey diyorlar.
Ha öyle bir şey diyorlar evet.
Hani ek, diz ağrıları mı ne iyi geliyor?
Onu polenini içersen daha faydalı olur diye düşünüyorum.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Yasal uyarı. Zuhal Topal'ın günlüğü okunmaz. Dinlenir.
Benim bir arkadaşım piton almış biliyor musun?
Nasıl?
Dört metre.
Nasıl ya, şaka yapıyorsun?
Yo.
Ne, neden?
Manyak.
Sen nesin ki zaten, arkadaşın ne olsun? Söyle sana kim olduğunu söyle.
Ben dedim niye piton aldı? Alsaydı bir kobra dedim. Dedi ki yok dedi, piton daha güzel dedi.
Pitonun özelliği ne?
Hareket etmiyor çok piton.
Hı.
Ondan sonra hayır hayır yok yok piton öyle dil falan çıkarmıyor, tıslamıyor.
Yaklaşana tıs diye bir anda sokuveriyor. Ne yapıyor?
Boğarak öldürüyor, sonra yutuyor.
Ay evet, belgeselde görmüştüm.
Kobra o başı bir kaldırıyor kafayı. <laughs> Ama kobradan ben de korkuyorum. Ne yalan söyleyeyim. Bir de onun kafası böyle.
İnan ki sana bir şey söyleyeceğim. Kobra da seni görse senden korkar.
Hiç ben
Ay bu ne diyecek? Bizim türden bir şeye de benzemiyor ama.
ben var ya hiç kobra görmedim de.
Evet, o kulakları da böyle açık açık değil mi?
O kulak mı? Ne ensesinin işte bir genişlik var onun.
Küpe takmış ne bileyim.
Hiç ben kobra görmedim.
Diyor. Allah göstermesin zaten.
Aa, ama Allah dur kulağımı çekeyim de.
Zaten kobrayı nerede göreceksin sen ya Türkiye'de?
Türkiye'de yoktur kobra.
Vardır bir yerlerde de herhalde senin olduğun yerlerde de hayvan seni görse kaçar zaten be.
Diyor ama Allah göstermesin bana vallahi.
Hıp diye dilini geri yutar.
Böyle şey çaldıkça kafasını kaldıran kobra mıydı?
Şey bir şey söyleyeceğim. Bir tane kısa bir şey var. Anlatayım da dinleyenlerimize. İki tane yılan yolda gidiyorlarmış. Tıs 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 tıs.
Ee?
Biri dönmüş ona demiş ki işte oğlum baksana biz zehirli miyiz demiş. Öbürü demiş ki niye sordun lan demiş. E, şey dilimi ısırdım da. Neden öyle güldün? Alındım ama arkadaşım. Komik değil miydi? Eğer komikse yazın efendim. Zuhal Topal Instagram hesabım, Twitter adresim Zuhal'in Günlüğü.
Benim de Mustafa Kotan.
Gereksiz.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Birileri okur diye çekinme.
Aç sesini sen de dinle.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Mustafa müjdemi isterim.
Vallahi benden bir şey istemez o. Zaten az maaşım var.
Ama çok iyi bir haber bu.
Aa, söyle bakayım.
Sürücüsüz minibüs üretmişler. Huhu.
Zuhal, zaten bütün minibüsler sürücü olmadan üretilmiyor mu ya? Ne mantık bu?
Mustafa seni Allah bildiği gibi yapsın ya.
<laughs> Yalan mı?
Ama nasıl bir şaka bu böyle sabah sabah üzerime üzerime.
Güzel ama.
Ay vallahi dibim düştü kuntik.
Hadi canım al sen de.
Gerçekten iki dakika ciddi ol gözünü seveyim, bak haberimize bak bak. Japonya'da dört metre uzunluğunda on iki yolcu kapasiteli sürücüsü olmadan çalışabilen minibüs üretmişler.
Hiç şoför yok yani.
Yok, sıfır şoför.
E peki biz şimdi nereye uzatacağız? Ha, nereye uzatacak bu halk?
Nasıl yani?
Hayır ben şimdi minibüse binince genelde diyorum ki işte iki Beşiktaş uzatıyorum falan ya.
Ee?
E'si bu Zuhal, benim uzatmam lazım. Önde şoför olacak ki onu uzatacağım. Ne yapacağım? Parayı nereye uzatacağız ya?
Ha parayı diyorsun.
E herhalde niye diyeceğim canım?
E belki böyle kart okutmalı falan yapmışlardır.
Basıp geçme diyorsun. Güzel.
E, saatte kırk kilometre hız yapabilen robot minibüs yönünü elektronik algılayıcı kamera ve G P S cihazı yardımıyla bulacakmış.
Olmaz ama.
Şoförsüz minibüs üreten firmanın genel müdürü Hiroshi Nakajima kaza yapmamak için birçok test yaptıklarını vurgulamış. Güvenlik konusunu çok önemsiyoruz diye de eklemiş.
Üf! Sen inandın mı buna?
Niye inanmayayım?
Bu Japonlar üretmiş değil mi yine? Hiç işleri güçleri yok bunların ya. Ben var ya bu Japonlar acayip sinirliyim Zuhal'e. Dolmuş ve minibüsçü kardeşlerimizi Japonlar eliyle bitirilmesi göz yumamam ben ya.
Gerçekten yani ne iş yapacaklar o insanların da ekmeğiyle oynamışmış. Bu sefer ben de sinirlendim.
Hiç işleri güçleri yok. E ne, ne oraya geçecek peki? Ellerine ne geçecek?
Ne bileyim vardır bir çıkarları o çekiklerin.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Yasal uyarı. Zuhal Topal'ın günlüğü okunmaz. Dinlenir.
Zuhal.
Mustafa?
Zuhal.
Ne var bir?
Zuhal Topal'la ilişki durumu başlıyor.
E başlat o zaman, ne Zuhal Zuhal yataktan uyandırır gibi.
Bak dur, Malatya'dan Necla sormuş.
Söyle Necla'cığım.
Zuhal abla, kocamla yedi yıldır birlikteyiz.
Ne güzel.
Son iki üç aydır ergen gibi tutturdu, ben bazı bölgelerime piercing taktıracağım demeye başladı.
Aa.
Namık diyorum, senin piercingle ne alakan olur diyorum. Sen benim modern olmamı çekemiyorsun diyor. Abla, piercingle modernliğin ne alakası var? Piercingsiz erkek istemek suç mu? Acaba bana başka bayanlar mı taktırıyor piercing abla? Bak.
Belli ki Namık radikal kararlar almış Necla.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Namık direkt niyeti bozmuş.
Hmm.
Var ya, hele o göbeği falan taktırıyorsa Allah Allah.
Ama sen de şimdi kadın zor durumda, ateşleme fitili hemen.
Ya başka kadınlar piercing taktırıyor olabilir ama Zuhal ya.
E ama olmayabilir de.
Nasıl olmaz ya? Ben sana diyeyim.
Ama sen ama yangına körükle gidiyorsun şu anda Mustafa.
Ben mi gidiyorum be? Orada Namık başka kadınlar piercing'de gidiyor ya.
Necla'cığım sen de bu kuntiyi takma, kocanla konuş, otur durumu bir de ondan dinle. E belki senin için taktırıyordur adam. Nereden bilecek? Değişiklik istiyor herhalde.
Ha, bak bak bak. yedi yıllık karısı için piercing taktıracak. Bence de çok mantıklı Zuhal.
Konuşma ticari, devam et.
Sakarya'dan Mary sormuş.
Mary.
Zuhal abla, çıktığımda geçen gün kavga ettik.
Hı.
Arkadaşlarımla haber yolladım.
İnişe geçmiştir o zaman.
Güzel bir jest yaparsa barışırım diye.
Hmm.
Bu da tutmuş bir buçuk Adana söylemiş bizim eve. Kapıyı bir açtım, hediye paketini bir buçuk Adana, üstünde de bir not. Beyaz atlı prensinden küçük bir hediye yazıyor. Yanında da haydari, ezme ve çiğ köfte vardı.
Oh.
Biraz soğuk geldi ama hepsini bir oturuşta yedim. Sence affetmesem ayıp olur mu?
Öhö öhö yani Merve.
Sen bir buçuk Adana'yı göm, sonra affetmesem olur. Bence olmaz.
Ay niye olmasın canım, hediyeyi kabul etmiş ama kendisini kabul etmiyor belki de.
Vallahi onu Adana'ya gömmeden önce düşünecekti be. Ezmeyi, haydariyi saymıyorum bile ben.
Sen karışmasın benim bölüme niye müdahale ediyorsun? Kararlarında özgürsün Merveciğim. Adana'yı gömdün diye sakın vicdan azabı çekme. Oh afiyet olsun, yarasın bal şeker olsun.
Ba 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 bak kadın dayanışmasına bak. Bursa'dan Cansu sormuş.
Hı.
Zuhal abla, kocamın soda ile ilginç bir ilişkisi var.
Ha canım. Sodayla mı?
Durmadan soda içiyor.
Her akşam dört beş sodası var adamın.
Eyvah.
Sonra bir de geğiriyor.
Ee?
Geğirme diyorum. Ben geğirmiyorum, soda geğirtiyor diyor. E soda içme diyorum. Bir sodamız vardı, onu da karıştın diyor. İçkisi kumarı yok dediler. Sonra hepsinden beter çıktı abla. Çocuk olması direkt bırakacağım valla. Sence sodadan nasıl soğuturum ben bu adamı?
Allah Allah, insanların ne acayip dertleri var Mustikcan.
Sanırsın eve dansöz getirip oynatıyor da çoluğun çocuğun rızkını dansöze takıyor.
Hayır ama kadın da tiksiniyor demek ki böyle bir eylemden dolayı.
E adama söylesin, adam da gitsin uzakta geğirsin. E insani bir refleks sonuçta bu.
Tövbe tövbe. Aa, aferin Mustafa. Bence de öyle yapsın. İlk defa düzgün bir yorum yaptım. Bravo, tebrik ediyorum. Geç bakayım sıradaki soruya.
Bitti.
Aa öyle mi? Bu kadar mı? E, o zaman kısa bir şarkısı verelim dinleyenlerimiz için.
Evet.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Birileri okur diye çekinme.
Aç sesini sen de dinle.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Elimde acayip bilimsel bir araştırma var.
Her şey fazlası zarar be Zuhal. Yemin ediyorum ya bırak dokanmasın bu kadar bilim ya. Biraz magazin turlasak.
Dur onu da yaparız. Dur bak sen de seveceksin ama. The Next Web'in haberine göre herhangi bir işle uğraşırken beynimiz bizim başka şey başta Facebook olmak üzere sosyal ağları kontrol etmemiz gerektiğini hissettiriyor. Bu süre tam otuz bir saniye.
Şimdi otuz bir saniyede bir sosyal medyaya mı bakmak istiyormuşuz?
Evet evet.
Vallahi bence daha az ya. Ben on saniyede bakıyorum be.
Maşallah. Bak bilim insanlarının bir üniversitenin bilgisayar odasında gerçekleştirdiği görev izleyici denilen testte öğrencilerin çalışma düzeni ile alakalı sonuçlar elde edilmiş. Bir okul ödevini yapmaya başlayan bir öğrenci otuz bir saniyelik periyotlar halinde konsantreli bir şekilde çalışıyorlarmış.
Ben okulda hiç konsantre olamazdım biliyor musunuz Zuhal?
Belli belli.
Ne yapayım? Sürekli ona buna bak, ona buna laf at, bununla geyik yap. Oo.
Sen çok azar da yemişsindir hocalardan.
Oo, ben var ya felaket azar yiyordum ben.
Ne içiyorsun Mustafa? Hiç ağzı da boş durmuyor ya.
Ne yapayım?
Geldiğinden beri de bir şeyler tırtıklıyorsun ya. Gerçekten de Mustafa. Ne yedin sabah söyle bakayım. Liste ver, rapor ver.
Söyleyeyim mi gerçekten?
Söyle. Söyle, ibreti alem için söyle.
Sucuklu yumurta, kaşar yedim.
Oh başka? Hmm, başka?
Ondan sonra bir de tahinli pekmezi çok seviyorum.
Uy ne kadar yedin?
Söylemeyeyim ama yedim.
Onu da belli, yanakların bir maşallah can gelmiş. Fedon'dan başka bir şeye geçiş yapmışsın. Mertebe atlamışsın artık, kendini açtın sen.
Zuhal, hani tahinli pekmeze dur diyenlere.
Çıtayı yükselttin. Dikkat et çıtaya da. Atlarken bir şey olmasın.
Çok seviyorum.
Kısa bir aradan sonra sana önemli bir soru soracağım. Sevgili dinleyenlerimize de soracağım. altı yıl aradan sonra Tarkan biliyorsunuz yeni bir e, şarkıyla geri dönüş yaptı. Cuppa diye.
Hı hı.
Onunla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum. Hazırlayın efendim e, telefonlarınızı, parmaklarınızı.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Yasal uyarı. Zuhal Topal'ın günlüğü okunmaz. Dinlenir.
Evet Mustafa. Demin sormuştuk biliyorsun aradan evvel. Dedik ki Tarkan'ın yeni şarkısı Cuppa'yı beğendi mi sevgili dinleyenlerimiz? Instagram'da Zuhal Topal, Twitter'da Zuhal'in günlüğünü yazabilirsiniz.
Benim de Instagram'ım Mustafa Kotan Snapchat.
Sana sorayım Kuntik, beğendin mi değerli bir yönetmen olarak?
Cuppa'yı mı?
Hı hı.
Ben beğendim.
Ne açıdan?
Ee, ya şey var şimdi insanlar Tarkan'ı hani Türkiye'de tek alternatifi bile yok ya. Diğerlerini saymıyorum bile. Ben beğendim. Ben şeyi beğenmiyorum. İnsanlar bu çok kendilerini eleştirme hakkını görüyor ya.
Hı.
Ve ya güzel şey, daha ne yapsın adam?
Ben beğenmedim.
Beğenmedim mi?
Beğenmedim. Birçok insan da beğenmemiş. Bana Tarkan için fazla basit bir şarkı gibi geldi. Ben daha e, güzel bir şarkı bekliyordum. O Sevdanın son vuruşu falan muhteşem mesela.
Ben var ya bak benim Tarkan'ın en sevdiğim şarkısı Eda'nın Son Vuruşu'dur.
Çok güzeldi o.
Çok iyi şarkı. Ama Cuppa da dinledikçe iyi şarkı ya. Şey değil yani.
Ama çok bilinen sıradan bir ritim değil mi? Bana öyle geldi. Haşa tabii ben müzik eleştirmeni değilim. Sadece bir dinleyici e, kulağıyla değerlendiriyorum.
Bilmiyorum ben sevdim ya.
Naçizane. Bana ben biraz hayal kırıklığı gibi geldi ya.
Ben Tarkan'ın şarkısını sevdim ama.
Yani ben daha farklı, daha güzel melodiler beklerim. Bu çok yani Cuppa gibi çok şarkı var.
Bir de beklenti çok oluyor Tarkan olunca.
İşte o da altı yıl oldu yani tamam e, Hatıra ve Amma albümlerinde duyduk kendisini ama yani ben altı yıl aradan sonra hakikaten Sevdan Son Vuruşu'nun da üstünde bir e, albüm beklerdim.
Ama benim en sevdiğim şarkı hangisi bu sene? Bu yaz.
Ne?
Edis'in şarkısı.
Ay ben dinlemedim, hangisi?
Dudak. Çok iyi şarkı. Hani şöyle söyleyeyim de söz müziği kendi.
Çok güzelmiş, ben de çok beğendim.
Ozan Çolakoğlu buradan Edis'e de selamlar.
Ama Ozan Çolakoğlu da çok iyidir yani.
Ozan Çolakoğlu'na selamlar. İkisini çok sevdim. Mesela Edis'i çok sevdim. Ondan sonra bir işte üç beş tane sevdiğim şarkı var. Bağdat'ı falan sevdim bu sene. Yalan yok.
Ama Ediz'de de tam bir star kumaşı var. Ben söyleyeyim, dans edebiliyor, şarkı söylüyor, sesi güzel.
Çok iyi.
E, yakışıklı da bir arkadaşımız.
Bence zaten şöyle söyleyeyim. Mesela Tarkan çıktı. Tabii ki de doğal olarak. Hani hiç tartışmıyorum bile. Alternatif bile sayılmaz da işte Murat Boz neyse. Ondan sonra Edis çıktı. Başka da yok zaten.
Kısa bir ara.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Birileri okur diye çekinme.
Aç sesini sen de dinle.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Ebru Şallı Cem Yılmaz'la ilişkisini değerlendir. Magazin Kunti'yi.
Ben mi?
Evet sen.
Ebru Şallı'yı zaten biliyorsun iki üç hafta önce beraberdik Ebru Şallı diye bir iş yapmıştık biz.
Hı.
Ondan sonra alnından öpeceğim Ebru'yu gördüğüm yerde.
Niye?
Helal olsun.
Ne anlamda söyledin bunu?
Ee, ilişkilerde şöyle bir şey var. Şimdi Sinan'la Ebru sevgiliydi ya.
Evet.
Bence Ebru Şallı fazlasıyla şey yaptı Sinan Akçıl'a, tahammül etti. Kendi görüşümü söylüyorum. Ondan sonra ee, Sinan Akçıl şeyi hazmedemedi bence. Ebru Şallı'nın ondan sonra Cem Yılmaz'la beraber olması.
Hı.
Bir de bak sana bak evlilik programı yapıyoruz. Çok doğru bir soru soracağım.
Sor.
Bak içimden geldiği gibi. Ee, geçen hafta mı ondan önceki hafta mı ne tam hatırlamıyorum tarihini. Hürriyet'e röportaj vermiş e, Sinan.
e, Ebru'ya mektup yazmış.
Hı.
Veda mektubu. İşte kimle olursan ol, sen mutlu ol yeter. Ne bu?
Ne güzel işte mesaj vermiş niyetlisin.
Pardon. Ben olsam susarım abi, zaten ilişki bitmiş. Sen hayatında başka biri varken bir kadına niye mektup yazıyorsun?
Herkes sen mi oğlum?
Nasıl ben mi?
Sen. Kısa bir ara.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Oyna, oyna. Zuhal Topal'ın günlüğü elektrik saça saça devam ediyor efendim. Bugün elimdeki listede her plajda görmeye alışkın olduğumuz görevi belli tipler var.
Yaz bitti be Zuhal, geç kalmadı mı bunlar için?
Olsun canım, daha bir sürü Antalya'da, Bodrum'da falan giriyor insanlar yahu. Ya, girmiyorlar.
Ama üç beş kişi için mi yapacağız ya?
Allah Allah, ne demek ya? Bak cillop gibi bir liste. Efendim her plajda görmeye alışkın olduğumuz görevi belli tipler listemizin bir numarası sırrı henüz kimse tarafından çözülemeyen ve Instagram'a ayak kokutan ısrarcı ayak fotoğrafçısı.
Bir de Allah günah yazmasın Zuhal, bunların ayakları bir çirkin oluyor.
İşte özeniyorlar onlar da, ne yapsınlar?
Koymasınlar ya, böyle yemin ederim o ayaklara var ya, nal çakasım geliyor yemin ediyorum ha.
Yavaş yavaş. İki, anne bak şimdi balıklama atlıyorum anne ya diye şovlarını izleyici toplamak için bağıran çocuklar.
Bunlar da şey değil mi, böyle su ergini dediğimiz tür bunlar, bak çok tehlikeli tipler bunlar ya.
Suyun kaldırma kuvvetini sömürerek ilginç yeteneklerini tüm plaja zorla seyrettiren deve güreşçileri.
E bunlar da bir nevi su ergini Zuhal be.
Yani.
Bunlar da tehlikeli, bunları var ya toplayıp bir koya bırakmak lazım aslında.
Güneşlenme konusunda kontrolünü kaybedip ülkenin kömür rezervlerine katkı yapan hanım.
Eda Taşpınar ve takipçileri diyebilir miyiz bunlara?
Ay bir de Özlem Yıldız. Özlem, bak tanırım da Özlem'i, severim de iyi kızdır. Geçen kuaförde gördüm böyle göz ucuyla. Yani olmaz Özlemciğim, yeter artık bak. Vallahi billahi olmaz ya şekerim.
Niye?
Senin iyiliğin için söylüyorum. Güneş yanığı olmuş resmen suratı.
Ama ne güzel bronzluk ya.
Bronzluk güzel de o kadar da fazla yani. Sen zaten kömür karası oldun.
Benim o kadar değil ama.
Fedon seni görse tebrik eder. Gülme.
Benim o kadar çok mu ya? Değil.
Kafasını bir an olsun kitaptan kaldırmayarak Kütüphaneler Genel Müdürlüğü tarafından plaket verilmesi gereken kitap kurdu ve plaj güzelleri.
Bu ben.
Sen hakikaten yani kitap okumak güzel bir şey.
Bu yaz çok kitap okudum.
Aferin aferin, gerçekten de seni takdir ettim Mustafa'cığım.
Vallahi okuduğum kitapları söylemeyeceğim burada reklam olmasın diye.
Hmm.
Ama
Yokluğunda çok kitap okudum, ağladım. Neredesin nerede, ara sıra resmine dokunup.
güzel.
Oh çok şükür Mustafa yok burada burada. Bu güzel bestemle efendim bugünün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Vallahi nasıl geçti ben de anlamadım. İnşallah sizler de bizler kadar keyif almışsınız sevgili Süper F M dinleyicileri diye umuyorum.
Kesin.
Kesin. En azından benim olduğum kısımlarda.
Vallahi çok güzel mesaj geliyor. Ne yapayım Zuhal?
Gerçekten ben de, bana da çok mesaj geliyor. O kuntikten ne zaman kurtulacaksınız diye de sana yansıtmıyorum.
Yok, bana öyle şeyler gelmiyor.
Şaka şaka sevgili Mustafa, teşekkür ederim bugün yayında bana eşlik ettiğin için.
Rica ederim. Görevim.
Ay estağfurullah. Efendim bugünlük de Zuhal Topal'ın günlüğü burada bitti. Yarın yine sabah yedide Süper F M'de buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.